Hepinize merhabalar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere köyde yaptığımız dubleks evimizi göstereceğiz. Kendi evimiz şehir merkezinde evimiz vardı ama ille de köy dedik. Köyde de bir ev yapmak istedik. Dubleks evimizin içini sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi ben evimizin üst katındayım. Evet. Üst katımızda iki odamız ve misafir tuvalet banyosu var. Odamızın biri bu. Misafirler için hazırlayacağımız iki odamız arkadaşlar. Diğer odamız da bu. Sokağa bakan taraf. Hemen yanında ise misafir banyomuz var. Buradan merdivenle iniliyor. Ama sizlere terasımı da göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Terasım hem bol manzaralı hem de çok büyük. Evet, dediğim gibi yukarıda büyük bir terasımız, iki odamız ve misafir için tuvalet banyomuz var. Şimdi merdivenlerden aşağı doğru iniyoruz. Ben merdivenlerimi ferah geniş istedim. Gerçekten sağ olsun ustamız istediğimiz gibi de yaptı. Şöyle göstereyim. Böyle aşağı iniliyor. Burası da koridorumuz arkadaşlar. Geniş, ferah oldu. Şimdi burası giriş, çelik kapımız. Burası mutfak. Mutfağımız 5'e 5. Yani mutfağımızda rahatlıkla oturup televizyonumu izleyip işlerimi de yemeğimi de yapabilirim. Burası salonumuz. Şu asma tavan yaptırdık.
Aynı şekilde 5'e 5 arkadaşlar burası da. Böyle girdiğimiz zaman şunu da göstereyim. Girişte şöyle bir kemer yaptırdık. Mutfağımla salonumu geçtiğim zaman sağımda yatak odası, solumda çocuk odası var arkadaşlar. Burası yatak odamız. Ebeveyn banyolu. Bahçemi de göstereyim sizlere. Şu an düzensiz ama İnşallah çok güzel düzenleyeceğiz buraları. Gördüğünüz gibi bu büyük ağacımız ceviz ağacı. Çocuk odasına da geçelim. Sizlere fikir amaçlı da göstermek istiyorum. O yüzden paylaşmak istedim bu videoyu. Bakın arkadaşlar. Burası da çocuk odamız. Sokağa bakan taraf. Lavabomuz. Tuvalet. Tuvalet ve lavabo. Burası. Burası da merdiven boşluğumuz. Şimdi merdiven boşluklarımızı nasıl değerlendirebiliriz? Ben buraya mobilyacıyla konuştum. Buraya kapaklı dolap yapacağım. Şu karşımda olan yeri çamaşır makinesi, temizlik malzemeleri ve bu alçak olan yeri de kiler niyetini kullanmak istiyorum. Çünkü burası serin ve karanlık olacak arkadaşlar. Yani anlayacağınız çok kullanışlı olacak benim için. Sizlere biraz da hani evin şekli nasıl diye fikir vermek de istedim. Ve burada da büyük bir balkonum olacak inşallah. Evet arkadaşlar, evimi sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Düşüncelerinizi yoruma yazarsanız çok sevinirim. Köyde yaptığımız dubleks evimiz içini yavaş yavaş böyle göstermeye çalışacağım sizlere. Umarım gerçekten beğenmişsinizdir. İnşallah başka videolarımda tekrar görüşmek üzere. Hepiniz şimdilik Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Tekrar söylüyorum. Düşüncelerinizi yoruma yazarsanız inanın çok mutlu olurum, çok sevinirim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.